Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game çekiyoruz. Oyunumuza başlıyorum. Durun arkadaşlar. Girdik. Bir torç girek. Tarayıcı bile açmadılar ya. Şakalı kalıpı. Ben diyorum ki ama ben burayı seçiyorum. Yuvarlak geldi. Yes. En kolayım. Yaptım. Abi bu oyunda çok az veriyor süreyi. Bir oyun inşallah mingolar da şey olabilir o öbür oyun. Işıklar söndüründü. Olursa çok fena. Süre az mı veriyor çok?
Ama gittiğim birinci sezon hani böyle şeker kalıbını çıkarmam işte ve şöyle kaydıraktan kaymıştı ne kadar. Thomas var. Benim internet biraz kötü olabilir ama yine de oynarım. Ve arkadaşlar, başka videoda bir brainrot çalama karar %100 sert yeni güncellemede gelen karakterler var. Bugün adamdan alıyorum. Bıçaktan bıçaktan. Error. Balta. He, kullandım. Kurucu. Ya. Ha, boş yere zaten. Ha, ben onu alacaktım. Siktir. Eşya bulamadık. Evet, yandık. Eşya bulmamız gerek. Sıkıyorlar. Üste çık, üste üste. Hocam. Ama eşyası olmayan. Mantır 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 mantır. Nasıl öldürdün? Adamı buraya dövüyorlar ama. Birmingham'sa yanmadık. Gel sen buraya. Beni dövme. Ha, beni dövüyor. Koş. Tamam, koş. Adamın bıçağı var mı? Ha. Beni dövdüler. Kaç. Biraz kaldı zaten. Tamam ya. Ondan aman. Oyna kar. Ölünce kar. Ananı bacını. Yani içine tüküreyim. Ne bitti? Bitti savaşmalarım. Ben kırmızı yeşil ışık olmasa olmamış ha. Ben biraz tuvalete gideyim. Bu tuvalette yer var mı? Maksimum. Ve ben bu oyunda finale kalmıştım he. Şunun eşyası var mı? Yok be. Kılıç olsa diyecekken. Aa, tamam. Mingle. Evet, Mingle. Mingle oyunu biliyorum. Kere ben oynarım. Oyna oyna. Müzik.
Tamam, tamam. Böyle ileride. Korktum, korktum, kapat kapat. 2 play 2. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. İnter, tamam. Koş koş. Buraya gir. Gir. Hayır, niye öldün? Kapıyı kapattın. He. Dedim hayır ha. Lan! Beni niye öldürüyorsun? Beni niye öldürüyorsun oğlum? Öldürersen ne oldu? Hadi hadi. Beni öldürersen sen de ölürsün. Evet. İki kişiyi hayattayız. Tamam, ilerle. Araba miro, karaba miro, maranana mi. Dugune dugune, ka, dugune dugune, ka, ringa ringa ora dare, ole yustira. Hadi ben artık. 3, play 3, dördüncü ora. Gir gir. Oraya gir. Oraya gir. Mama. Korkmayan. Nereye gireceğim? Lan. Korkmayan. Gir gir gir. Lan adam burada öldü. Girme sen. Siktir. Dışarı dışarı dışarı. Aa, birisini öldürdük. Aa. Zaten öldürünce adam sayısı azalıyor. Beni öldürseydi orada iki tane adam. Bir tane adam vardı ya orada. Beni öldürmeye çalışan şeyle. İşte arkadaşlar, o beni öldürseydi o da ölecekti. Bu ne? O da benim gibi ölecekti. Koş. Bu ara üçüncü tur. Ha, üçüncü tur daha olmadı mı? Yataya kalkak. 4 mü? Siktir. Çok fazla verdi. Koş koş koş, oraya gir oraya. Lan oraya girin. Girin bu odaya. Bu odaya. Hı. Giremeyiz. Oo, adam sikiyorlar. Bitmedi varmış. Evet. Gel, gel, gel.
Aa. Arkadaşlar bu sıkıntı. Bitti. Cam. Abi öbür oyun acaba ne olacak ya? Haydi go go sigmara goribana gorilla. Dur lan, kılıç alabiliyor muyum? Ya bana bir yer verin, ben kılıç alacağım. Şimdi brope mi? Hocam ne alabiliriz? Aldık. Oho, aldık sopa. Adam döveriz arkadaşlar. Yedek sopamız oldu. Bunun adamları öldürürüz. Dövemiyorum. Bu oyunun Haydi olmayacağını biliyorum yani Haydi. Aa. Jump rope. Halat yok. Ben halatı göremiyorum. E ben buradan nasıl geçeceğim? Aa! Bitirdim ama. Evet, başka oyunları da oynayayım. Aa, nasıl lan oldu? Ana. Gitti. Hocam. Aa, hocam ama beni etti. Titrerek öldü. Sen önden ben gitmeseydim be. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Roblox adım bu arkadaşlar. Duyamacığın 31. Gel. Benimle oynamak isteyen istek atsın. Videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Tabii ki görüşürüz değil. Sıçtım. Bir brain çal oyun. Oyun daha oynayacağız arkadaşlar. Saat saat derken.
편에 도착하면 통과입니다.
Şimdi ben bu oyunu fırlatamam.
다리를 건너는 순서는 여러분들이 자율적으로 정하시길 바랍니다.
Bir dört fırlatamam. Hangi bir dörtlük hesabı olmadım bu oyunu? No, no, no. Ha. Evet. Ben kadar gibi olmadı.
오신 참가자 여러분을 환영합니다. 이번 게임은 줄넘기, 줄넘기입니다.
Değil. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Bekleyin. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.